Cüneyt? Cüneyt? Besleme kadar olamadın Eylül.
Günaydın.
Günaydın. Yine gittin sandım.
Neden?
Ne bileyim. Geçen geldiğinde de... Yani anla işte. Feride'yi unutmak için.
Eylül. Daha öncesi yok artık. Bundan sonra Feride ile işim olmaz.
Emin misin?
Birini unutmak için değil. Seninle olabilmek için dün gece yanında kaldım.
Pardon. Buna bakmam lazım. Annem. Ne var?
Geleceğim dedin, gelmedin.
Geleceğim. Beni arama demedim mi sana?
İş yapıyoruz kızım, tabii arayacağım.
Neyse. Kız nasıl?
İyi, yatıyor içeride.
Gözünü üstünden ayırma sakın.
Merak etme sen. Paradan haber ver bana, hazır mı?
Getireceğim, sabırlı ol.
Tunç'la mı geliyorsunuz?
Bana bak, Tunç'un hiçbir şeyden haberi yok. Kapatmam lazım şimdi.
Dediğime geldin değil mi? O adamın seni kullandığını anladın sonunda.
Uzatma, tamam. Kıza dikkat et, gözünü de üstünden ayırma. Bir daha da beni arama. Al bakalım. Kırmızı soğuk, mavi sıcak. Musluğu ters takmışlar.
Şaşırmadım. Düz takanını görmedim zaten.
Merhaba. Haber vermedin geleceğini.
Vermem mi gerekirdi? Esti geldim işte. Zaten canım burnumda.
Ne oldu ki?
Geri zekalı Selim'le Feride evlenmiş.
Tunç. Sen nereden öğrendin?
Hastaneye gittim. Baktım Feride yok. Selim'i aradım, o da telefonunu açmıyor. Cüneyt de kayıp. Buraya uğradı mı hiç?
Yo. Akşam aradı.
Bu ses ne ya? Suyu falan mı açık bıraktın?
Ha, duşa girecektim de su ısınsın diye açtım. Ama geç kalıyorum zaten, kapatayım da çıkalım. Cüneyt, benim acil çıkmam lazım.
Ne oldu, nereye?
Ya bir görüşmem vardı da unutmuşum. Sen de işlerini bitirince çıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi kalk şirkete geçelim. Burada oturarak bir şeyler öğrenemeyiz. Hem Cüneyt'i de bir yoklayalım bakalım.
Tamam, haklısın.